Merhaba arkadaşlar, Edebiyat Hocam kanalına hoş geldiniz. Borusan Kocabıyık Vakfı arkadaşlar uzaktan eğitime destek amacıyla tablet dağıtımı yapacak. Bu yüzden bununla ilgili bir bilgilendirme videosu çekeceğiz. Linki arkadaşlar açıklama kısmından bakabilirsiniz. Oraya tıklayarak bu sayfaya gelebilirsiniz. Bu bursun arkadaşlar kimlere verileceği ile ilgili bilgilere bakalım. Evet arkadaşlar, Borusan Kocabıyık Vakfı uzaktan eğitim desteği amacıyla veriyor bu bursu. Bu bursu alabilmemiz için arkadaşlar herhangi bir kurumdan burs veya kredi almamamız gerekiyor. Tek seferlik veriliyor zaten. 17.11.2020'de başvurular başladı. 30 Kasım 2020'de sonlanıyor arkadaşlar. Arkadaşlar buna başvurabilmeniz için ilköğretim, lise veya üniversite öğrencisi olmanız gerekiyor. Tablet veya dizüstü bilgisayar desteği olacak ve ülkemizin her bölgesinde farklı eğitim seviyelerindeki öğrencilere yönelik bir çalışmadır. Peki ne istiyor? Hangi bilgileri istiyor bizden? Hemen onlara bakalım. Evet arkadaşlar, belge olarak nüfus kayıt örneği istiyor bizden. Burayı dolduracağız. Dikkat edin, nüfus aile belgesi yani veli belgesi olacak. Bunu e-Devlet'ten indireceğiz ve sayfayı yükleyeceğiz. Cinsiyetimizi istiyor, okul bilgimizi istiyor, okul türümüzü istiyor, okulumuzun adını istiyor, öğrenim seviyemizi istiyor, öğrenim türümüzü istiyor. Arkadaşlar bunları dolduracağız. Hemen başvuru tuşuna basıyoruz. Evet, başvurduğumuz zaman, yani başvuru tuşuna bastığımız zaman böyle bir ekran karşımıza çıkıyor. Arkadaşlar hemen başvuralım. Şöyle ben isimleri daha sonra sileceğim. Bu şekilde kendi adıma başvuruyorum. Arkadaşlar en önemli kısmı e-posta kısmıdır. E-postayı doğru yapabilmeniz gerekiyor. Çünkü e-postanıza aktivasyon kodu gelecek. Bu şekilde e-postayı girdim. E-postayı tekrar ediyorum. Evet. Şifre oluşturuyorum arkadaşlar. Tarih giriyorum. Doğum tarihimi giriyorum.
Cinsiyeti yazıyoruz arkadaşlar. Sonra bu aydınlatma kısımlarını doğruluyoruz. Devam ediyoruz. Evet, üyeliğimiz kabul oldu. Tebrikler, ilk adımı tamamladın diyor. Şimdi e-postam geldi arkadaşlar. Siz de görüyorsunuz. Burada e-postam geldi. Hemen e-postama bakıyorum. Evet. E-Burs'a hoş geldiniz gibi bir yazı çıkıyor. Burada aktivasyon yapmamız lazım. Tabi size hemen gelmeyebilir. Birkaç dakika sürebilir. Ya da sizin mesajlar kısmınızda spam olarak kabul edilebilir. Bu yüzden görünmeyebilir. Şöyle işlemi gerçekleştir diyoruz arkadaşlar. Basınca bizi sayfaya geri gönderecek. Evet, aktivasyonumuz tamamlandı. Tebrikler, üyeliğin aktif hale getirildi kısmı oldu. Şimdi girişimizi yapıyoruz arkadaşlar. Burada giriş tuşu var. Hemen basıyoruz. Evet. Burada e-postamızı ya da TC kimlik numaramızı yazıyoruz. Ben e-postamı yazıyorum. Evet, şifremi yazıyorum arkadaşlar. Giriş yapıyorum. Giriş kısmı biraz uzun sürebilir. Bekliyoruz. Evet. Burada arkadaşlar bilgilerim yer alıyor. Tabii ben sonraki kısımları sileceğim. Burada arkadaşlar yapacağımız şu. Belgelerim kısmına gidiyoruz arkadaşlar. Burası önemli. Siz şu anda sadece giriş yaptınız. Yani daha başvuru yapmamışız arkadaşlar. Başvuru için arkadaşlar nüfus aile bilgileri lazım. Veli bilgisi. Onu bulmamız lazım. Şöyle yazıyoruz. Nüfus kayıt örneği arkadaşlar veli olması lazım. Veliyi tıklamamız gerekiyor. Tabi bunu E-Devlet'ten indirmemiz lazım. Yani E-Devlet'ten dosyayı yükleyeceğiz. Yani herhangi bir klasörde saklayacağız ve bu 2 MB'ı geçmeyecek. Burada bilgi verilmiş arkadaşlar. 2 MB'ı geçmeyecek. Yani büyük bir dosya olmayacak. Eğer dosya büyükse bir programdan onu küçültebilirsiniz. Yani E-Devlet'ten indirdiğiniz nüfus kayıt örneğini buraya girmeniz gerekiyor. Dikkat edin, başvurunuz yapılmamış olabilir. Bunun için bu belgeyi vermek zorundayız. Hemen şöyle yapıyorum. Evet, dosyayı henüz indirmedim çünkü ben kendim başvuramıyorum. Sadece göstermek için yapıyorum. Dosya seç diyorum. Rastgele buradan bir dosya seçiyorum. Böyle küçük bir dosya bulayım.
Bastım arkadaşlar. Yükle diyorum. Belge doğrulanıyor kısmı aşağıda hemen göstereyim size. Burada belge doğrulanıyor kısmı vardı. E-Devlet'ten verilen bir belgeyi yüklemeye çalışıyorsunuz diyor. Yani belge yüklemekte sıkıntı oluyor. Çünkü benim gerçek bir belgem değil. Rastgele yükledim. Yani sizin bu bilgileri girmeniz gerekiyor. Bakın aşağıda belge doğrulanıyor var ve hata veriyor. Siz onu yükledikten sonra arkadaşlar kaydınız oluşmuş oluyor. Umarım faydalı olmuştur. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Umarım hepiniz bu tabletlere ulaşırsınız. Görüşmek dileğiyle.